Merhaba arkadaşlar. sekizinci sınıf İSEM yayınları farklı İSEM'de çarpan ve katların ilk testindeyiz arkadaşlar. Birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Maç esnasında toplam dört paslaşmada ardışık iki oyuncunun sırt numaralı aralarında asal olduğuna göre bu paslaşmalar aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Şimdi arkadaşlar tabii burada şıkla gitmemiz lazım. Emre A şıkkıyla başlarsa Emre kaç numara arkadaşlar? Bakalım hemen. Emre yirmi bir numara. Hasan kaç numara arkadaşlar? Hasan iki numara. Mert'imiz kaç numara arkadaşlar? Mert bir numara. Dorukan, Dorukan on numara. Burak ise on bir numara. Şimdi e, aralarında asal olabilmesi için arkadaşlar iki sayının arasında ortak bölenin olmaması gerekiyor. Mesela yirmi bir ile ikinin arasında ortak bölen var mı? Hayır. iki ile birin arasında var mı? Yok. bir ile onun arasında yok. on ile on bir arasında var mı? Yok. O zaman bu arkadaşımız doğru olur. Ortak böleni gelmedi. Diğerlerini gösterelim arkadaşlar. Merih mesela kaç numara? on beş. Mert bir numara. Hasan kaç numara arkadaşlar? Hasan iki numara. Dorukan on numara. Mesela buradaki arızalı kısım burası. ikiden ona geçerken ne oldu arkadaşlar? İkisi de ikiye bölünüyor. Onun için olmuyor arkadaşlar. Bursa olmadı. Mert burada bir numaraydı. Kaan bizim için Kaan kaç numara arkadaşlar? altı. Mahmut kaç numara arkadaşlar? Mahmut kırk dört. Mesela ikisi de ikiye bölünüyor. O zaman bunu da eledik. Kaan altı numara. Mert bir numara. Emre yirmi bir numara. Cengiz dokuz numara. Mesela burada ikisi de üçe bölünüyor. Ardı ardına gelen sayılarda arkadaşlar. O zaman sadece Adana olduğunu göstermiş olduk arkadaşlar. İkinci soruya geçtiğimizde yukarıda verilen dikdörtgen içine özdeş dört tane mavi kare ve kenar uzunlukları santimetre birer birden büyük birer tam sayı olan yeşil dikdörtgen çizilmiştir. Buna yeşil dikdörtgen ve mavi kareler dışında kalan e, alan kaç santimetre karedir arkadaşlar demiş. Başlayalım arkadaşlar şimdi. O zaman elli bir bizim neyimizi gösterecek arkadaşlar? Dışında kalanı aradığımıza göre birden büyük dediğine göre elli birin çarpanları bire elli bir, üçe on yedi. Başka da olmuyor arkadaşlar. O zaman bire elli biri alamayacağımız için buraya mecburen üç, şuraya da on yedi yazmamız gerekiyor. E üç olduğuna göre burası üç oldu. Burası da üç oldu. Şu uzunluğumuz topladığımız zaman üç, on yedi, üç, yirmi üç olur. Şurası kaç arkadaşlar? Şurası da üç, şurası da üç. Şu uzunluğumuz da dokuz oldu.
İstiyorsanız tamamından yapalım. yirmi üç çarpı dokuz. dokuz kere üç yirmi yedi. Elde var iki. dokuz kere iki on sekiz. iki daha iki yüz yedi. Tüm alanımız iki yüz yedi. Elimizde dört tane mavi var. Yani üç kere üç dokuz çarpı dört otuz altı. Bir de elli birimiz yani yeşilimiz var. Burasını istemiyoruz işte. Yani seksen yediyi istemiyoruz. seksen yediyi çıkarırsak arkadaşlar sıfır. yüz yirmi yapar. Bu da cevap olarak Adana olur. Üçüncü soruya geçtiğimizde arkadaşlar başlayalım. Şekilde kutucuğa birden dokuza kadar sayılar yerleştireceğiz. L eksi K kaç olur diyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yazacağım sayıları şöyle işaretleyelim. Birden fazla ihtimal olabilir arkadaşlar. Öyle bir durum geldiğinde büyük olasılıkla L ve K birbirine göre uygun davranıyordur. Onu da unutmayalım. Buradaki en önemli sayı yedi ve beştir arkadaşlar. Niye? Çünkü yedi bir sayının birleştirilmesiyle oluşturulamaz. yüz beş ve seksen dörde dikkat ederseniz ikisi de şu an yedi içinde yedi olmalı ki şu boşlukları doldursun. yüz beş şu üçünden biri yedi olmalı ki doldurmalı. O zaman iki tane, yani soruda bir tane yedi var. O zaman hem satıra hem sütuna yaraması için yüz beşin içinde de yedi var. seksen dörtte de yedi olduğuna göre şuraya mecburen yedi yazmamız lazım. Geriye arkadaşlar dikkat ederseniz seksen beşin yedisi gidince on beş kaldı. on beş oluşturmamız için üç ve beşi kullanabiliriz. yedi gitti. E, burası da kırk beş arkadaşlar. O zaman buraya bir beş, buraya bir üç yazıyoruz. Tabi deniyoruz arkadaşlar. Bazen sayı tam tutmayabilir. Dikkatli olun. kırk beşin beşi gitti arkadaşlar. kırk beşin beşi gitti. Geriye dokuz kaldı. O zaman buraya bir ve dokuzu kullanacağız. Mecburen buraya bir, buraya da dokuzu yazdık. Şimdi arkadaşlar bura bir ise buraya altı ve sekiz kaldı mecburen. E sekizi buraya yazarken sekiz kere yedi elli altı, bura olmuyor. Buraya mecburen altı, buraya da sekiz yazmamız lazım. altı kere yedi kırk iki, buraya iki oldu. bir, iki, üç, dört, şurası dört olmalı. Şu üçünü çarptığımız zaman L yapacak arkadaşlar. L, o zaman üç çarpı dört çarpı sekiz eşittir doksan altı. K'ya geçersek arkadaşlar dört çarpı iki çarpı dokuz. Çarptığımız zaman yetmiş iki yapar. Diyor ki L'den K'yı çıkartın. Çıkaralım. yirmi dört yapar. Cevabımız Bursa olur arkadaşlar. Dördüncü soruya geçtiğimizde arkadaşlar. Şimdi kilit modelini hatırlayan Ecem şu bilgileri verilmiştir.
Son dört rakamdan oluşmaktadır. İlk iki rakamın E B O B'u dörttür. Son iki rakamın ekoku on beştir diyor. Şimdi arkadaşlar ilk iki rakamın E B O B'u dört olacak. Şimdi şurası dört, şurası beş. Şurası ilk ikiye bakalım. Şurası dört, şurası sekiz. Şurası dört, şurası sekiz. Burası üç, burası beş. O zaman dört ile beşin E B O B'una baktığımız zaman arkadaşlar bir olur. Bu olmaz. dört ile sekizin E B O B'u dört. Bu ilk adımı geçti. dört ile sekiz E B O B'u dört. Bu da geçti. üç ile beş elendi. O zaman son ikiye kaldık. Yani on beş sağlayana. dört ve sekizden sonra arkadaşlar kaça dönmüş burası? Burası beşe dönmüş. Şurası da üçe dönmüş. beş ile üçün eko kaç? on beş. Bu tamam. Şu arkadaşlar da bir kontrol edelim. dokuz ve altı yazdık. dokuz ve altının ekona bakarsak on sekiz. Bu olmuyor arkadaşlar. Onun için cevabımız Ceyhan olur. Beşinci soruya geçtiğimizde bir ilkokuldaki öğrenciler okuldaki ilgi alanlarına göre birden başlayarak okul numaralarını aşağıdaki gibi alıyorlar. Spor, sporla ilgilenenler ikinin katı olan numaraları, matematikle ilgilenenler üçün katı olan numaraları, Türkçe ile ilgilenenler beşin katı olan numaraları almıştır. Bunların dışında bir öğrenci hem spor hem matematikle ilgileniyorsa hem ikinin hem üçün katı olan bir numara alıyor. Buna göre en son öğrencinin numarası yüz olduğu biliniyorsa yalnızca Türkçe ile ilgilenen öğrenci sayısı en fazla kaçtır? Şimdi arkadaşlar Türkçe ile ilgilenenleri yazarsak beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş. Yazmanıza gerek yok ama daha kolay görürsünüz. altmış beş, yetmiş, yetmiş beş, seksen, seksen beş, doksan, doksan beş, yüz. Şimdi bu arkadaş sadece Türkçe istiyor. Türkçenin dışında başka bir şey istemiyor. Yani sadece sayı beşin katı olmasını istiyor bu sisteme göre. Yani iki ya da üçün katı aynı anda olmasını istemiyor. Şimdi arkadaşlar bir sayı ikinin katı, yani ikinin katı ne demekti? Çift olanlar. Çift olanlar bu gruptan siliniyor arkadaşlar. Şöyle elendi. Gitti. üç ile bölünenler on beş. Başka kırk beş. Başka yetmiş beş.
on beş, kırk beş, yetmiş beş, otuz, otuz gidiyor arkadaşlar bu da. Başka var mı? Yok. yüz beş olurdu. O da yok zaten. O zaman beş kaldı. yirmi beş kaldı. otuz beş kaldı. elli beş kaldı. seksen beş kaldı. Bir de doksan beş kaldı. iki, dört, altı tane. Şimdi burada tabii e, şeye bakalım arkadaşlar. Bir daha sayalım. bir, iki, üç, dört, altmış beşi yazmayı unutmuşuz arkadaşlar. Onu da yazalım. beş, altı ve yedi tane oluyor. Cevabımız onun için Adana olur arkadaşlar. Altıncı soruya geçtiğimizde Emre ile Yeşim bir bom oyunu oynamaktadırlar. Bu oyunda aynı anda başlayarak birden başlayarak yüze kadar aynı hızda sayı sayıyorlar. Emre altı ve altının katlarında, Yeşim ise sekiz ve sekizin katlarında bom demek zorundadır. Buna göre iki arkadaş bu oyunda kaç defa aynı anda bom derler? Şimdi birisi altının, biri de sekizin katında diyor. altı ve sekizin o zaman neyini alacağız arkadaşlar? Eko'nu alacağız. altı ve sekizin eko yirmi dörttür arkadaşlar. Her yirmi dörtte bir bom diyecekler. yirmi dört, kırk sekiz, yetmiş iki ve doksan altı. Kaç kere dedi arkadaşlar? dört kere. Cevabımız Adana olur. yediye geçtiğimizde arkadaşlar şöyle iki adet asal sayı belirliyor. beş ve on beş. P eksi bir, Q eksi bir, beş eksi bir, on bir eksi bir. Sistem nedir? Asal sayılardan bir eksiltiyor. Sonra bunları çarpıyor. kırk yapıyor. kırkı da iki üzeri üç. iki üzeri üç arkadaşlar. Şöyle yapalım. iki üzeri üç ve beş üzeri bir yapıyor. Bunu da nasıl yazabiliyormuş? iki bin üç yüz elli birde yazıyor. Şimdi bize verilen ifade, yani şimdi şu ifade, o zaman biz eski haline dönersek üç üzeri iki böyle bir halden buna dönmüş. O zaman iki üzeri üç çarpı üç üzeri iki. Bu da sayısal olarak sekiz çarpı dokuz eşittir yetmiş iki olacak. Şimdi sekiz kere dokuz, şurada dikkat ederseniz arkadaşlar, yani bunların e, kendi içinde e, tabii bunlar bir çıkartılınca olması lazım. Nasıl anlatalım o zaman? Şöyle gösterelim. Şimdi cevabı yetmiş iki arıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle anlatalım. Tersten gidelim. Ee, buradan yapması biraz zor ama diğer şekil daha kolay. Mesela bunlardan bir çıkarttığım zaman yetmiş iki olmamız lazım. dört çarpı altı, dört çarpı on, altı çarpı on, altı çarpı on iki. Şimdi bunun çarpımı yirmi dört, bunun çarpımı kırk, bunun çarpımı altmış, bunun çarpımı ise yetmiş iki. Dikkat ederseniz yediden bir çıkarıp on üçten de bir çıkarırsak yetmiş iki oluyor. yetmiş ikinin de Asal çarpanlığın üslü gösterimini böyle yapıyoruz. O zaman direkt bu cevap, yani bu mantıkla yapıyoruz. Yani şurası da bu mantıkla yapıp geçiyoruz arkadaşlar. Onun için cevabımız Denizli. sekize geçtiğimizde arkadaşlar, yukarıdaki bilgilere göre iki süslenmiş bölgenin maliyet farkı nedir? Şimdi arkadaşlar birbirine geçmiş olan şurası on altı santim, şurası on altı. Bakın burası içine geçtiği için burası önemsiz oluyor. Yani sadece on altılar gözüküyor. on altı bakın. on altı, on altı, on altı diye gidiyor. Bizim için şu kısım devamlı on altı gidiyor. Yani bu parke on altının katı olarak gidiyor. Bu da yirmi olarak gidiyor. Şuradaki sekiz ve altıyı soruda hiç kullanmıyoruz. on altı ve yirminin ekoğunu aldığınız zaman arkadaşlar seksen olduğunu göreceksiniz. Demek ki bu uzun şu an seksen olması lazım. seksen ya da seksenin katı. O zaman seksenin katı şu araya girecek. seksenin beşinci katı dört yüz tam bu araya girmiş oluyor arkadaşlar. Demek ki burası dört yüz. Yazdık. Şimdi dört yüz ise burası dört yüz santim. Yani bir tanesi on altı idi. O zaman dört yüzü on altıya bölmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ama dört yüzü on altıya böldük mü yirmi beş. dört yüzü aşağıdaki yirmiye böldüğümüz zaman yirmi yapar. Şimdi yirmi beş tane şu arkadaşın e, fiyatı on lira çarpalım. iki yüz elli. Bu arkadaşın fiyatı ise on iki lira. Burası da iki yüz kırk yapar. Fiyat farkı soruluyor. on lira çıkar arkadaşlar. Evet arkadaşlar şöyle yapalım. İlk testimiz bu kadardı. Bir dizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, ikinci testte görüşmek üzere.